Started with a bag. That's the plan, dog. We just went up, dog. Up, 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 up. On the road, dog. Moving past your dog. We just went up, dog. Up, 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 up. Oh my gosh. Just watch. Oh my gosh. Up, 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 up. Oh my gosh. Just watch. Up on the road, dog. Moving past your dog. We just went up, dog. Up, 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 up. Oh my gosh. Just watch.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Dolapdere Sanayi Sitesi'nde Azim Dizel'deyiz. Mehmet Usta konuğumuz. Bugün ona Crafter ile ilgili sorularımızı soracağız. Hoş geldin Mehmet Usta.
Eyvallah, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mehmet Usta hoş geldin.
Teşekkürler. Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Evet Mehmet Usta, öncelikle biz seni tanıyalım. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
doksan bir yılından beri bu işi yapıyorum. doksan dörtten beri İstanbul'a geldim. Ondan öncesi Gaziantep'teydi. Körfez krizinden sonra İstanbul'a geldik. Burada çalışıyoruz.
Peki Mehmet Usta, bizim buraya gelme amacımızı biliyorsun. Crafter'larla alakalı birçok problem duyduk.
Evet.
Şimdi buraya da çok fazla yeni kasa Crafter geliyormuş tamire. Bunun duyumunu aldık ve buraya geldik. Şimdi senden şunu öğrenmek istiyorum. En çok hangi arızayla karşılaşıyorsunuz?
Yeni Crafter'larda enjektörler çok çabuk bozulma oluyor. Enjektörleri besleyen reyllerde basınç kaçağı oluyor. Bu da araç üzerinde araçla hareket ettiği sırada motor lambasını yakıp güç kaybına uğruyor. Bundan sonra duman başlayıp partikülü, E G R'yi bunları hepsine zarar veriyor. Bunlardaki kronik hastalıkları enjektörlerini yaparaktan düzeltiyoruz. Gelen arkadaşlar en güzel şekilde memnun olup çıkıyorlar.
Mehmet Usta, peki genel olarak gördüğün araçlarda kaç binden sonra bu problemler çıkıyor ve ne kadar sıklıkta araç geliyor size? Yeni kasa iki bin yirmi üstü Crafter.
iki bin yirmi üstü Crafter'lar şu anda haftada iki üç tane geliyor. Bazı gün bir bakıyorsun aynı gün içerisinde iki üç tane gelebiliyor. Bunların kronik hastalıkları bildiğimiz gibi gaz kesiyor, dumana başlıyor. Bu sıkıntıları da enjektörlerini, reylerini yapıyoruz en güzel şekilde arkadaşlarımız.
Kaç? Kaç binde oluyor genelde bu araçlar? Yani hani mesela seksen bin üstü veya yüz bin üstünde genelde görüyorum diyebilir misin?
Yani sıfır araçlarda da karşılaşıyor musunuz?
Evet.
Yeni düşük kilometre araçlarda.
Ya şimdi misal bir hafta içerisinde üç tane yaklaşık seksen bin, doksan bin, yüz bini yeni devirmiş veya devirmemiş araçlarda hep arızalar geldi. Onları da bizden gelen teknik imkanlarla en güzel şekilde düzeltip arkadaşlara yolcu ettik.
Biz zaten sizin dükkanınızda gezdik. Çok güzel cihazlar var. Onlarla ilgili de bir çekim yapacağız.
Evet.
Ama bunun dışında bir şey daha sormak istiyorum. Aşağı yukarı kaç günde bu işlemler yapılıyor? Yani çünkü bizim servis sektöründe biliyorsun aracın hemen hızlı hareket etmesi ve çıkması gerekiyor. Ne kadar sürüyor mesela aşağı yukarı bu işlemler?
Bizim iş yerimize gelen araç sabah giriş yaptığında aynı gün çıkar. Bir, bir gün sonraya sarkmaz.
Aynı gün çıkar.
Örnek veriyorum, Crafter size geldiği zaman Bu tarz arızalar size çok ciddi bir maliyet çıkartıyor mu kullanıcıya?
Şimdi şöyle bir şey, bir basınç arızası, arkadaşlar servise falan gittik diyorlar. Çok büyük rakamlar duyup oradan servisten çıkıp bizlere dönüyorlar. Biz onları oradaki rakamlarla kıyaslanamayacak farklılıklarda çok daha uygun maliyetlerde düzeltiyoruz.
Piyasaya göre daha uygun yapıyorsunuz. Peki tamir mi genelde yoksa parça değişimi mi yapıyorsunuz?
Parça değişimini yapıyoruz. Parçaları da zaten arızadaki arıza kodlarındaki sıraya göre gidip en doğru parçayı değişerekten kısadan düzeltmeye gidiyoruz. E, servislerde o arızayı yapacak bütün parçaları değişiyorlar. Ama biz şimdi gelen araçlarda önce hangi parçanın arıza kodunu atmışsa oradan başlayaraktan daha ucuz maliyetlerle düzeltiyoruz.
Mehmet Usta, Crafter araçlarda genelde kullanıcıların yorumları nasıl? Sana geldiğinde çünkü genelde yüksek maliyetlerle çıkıyorlar buradan. Açıkçası serzenişte bulunuyorlardır. Hani şunu diyorlar mı? Ya bu araç çok sıkıntılı veya ya ben şunu da yaşadım. Genel yorumlar nasıl?
Evet.
Senin piyasadaki görüşün ne bu araçla ilgili?
Şimdi iki gün önceki bir arkadaşla aramızdaki e, geçen konuşmayı size söyleyeyim. Crafter'ı almış, fiyatı alışta çok uygun diyor. Bir parça taktık. Taktığımız parça bir otobüsteki aynı parçadan dört kat daha pahalıydı. Diyoruz ki büyük otobüste bu parça bu fiyatsa niçin bu Crafter'da bu parça onun dört katıdır diyerekten konuşmamız oldu aramızda. O da diyor ki işte ilk başta aracı ucuz sattılar. Şimdi bize peşi peşi daha fazlası daha fazlasıyla çıkartmaya başladılar diye aramızda böyle bir ilginç sohbet geçmişti.
Parça parça. Mehmet Usta, şimdi Crafter'ı konuştuk. Diğer araçlardan da söz etmek gerekirse size Ducato da geliyor, Sprinter da geliyor.
Evet.
Tüm araçlar geliyor. Ya bunların içerisinde ya bununki gerçekten kötü de diyebileceğin, bununkinde çok problem yaşıyoruz diyebileceğin bir şey var mı?
Evet, evet.
Hangi araçta mesela en çok problem?
Ya şimdi Euro beş Ducato'larda çok büyük sıkıntılar yaşıyor müşterilerimiz. Bunlarda mazot pompası geri tahliye yapamadığında herhangi bir arıza atmıyor. Fakat insan enjektörü değiştiriyorlar, komple yeni enjektör alıyorlar. Fakat pompa tahliyesini yapamadığından dolayı enjektöre zarar veriyor. Bir daha değiştiriyorlar, tekrar değiştiriyorlar. Yani bir insan bir pompacıda dokuz defa yaptırıp veya üç beş defa yeni taktırıp her seferinde arızanın devam ettiği, tekrar bozduğu geliyor. Benim de başıma gelen bir olay vardı. Yaptığımız iş bozuldu çok kısa bir sürede. Bir daha yaptık, tekrar bozuldu. Bu sefer tamir etmeyelim, sıfırını yenisini verelim diye şey yaptık. Yenisini de sattığımızda servis teste çıktığında test aşamasında o enjektörün zarar gördüğünü e, gördük. Bunun da mazot pompası veyahut da aracın motor beyni zarar görmüş oluyor. İnsanlar bazı şeyleri yaptıramadığında motor beyninde birçok şeyi iptal ettiriyorlar. O iptallerden dolayı araçlara yeni yazılımlar atılıyor.
O, o yazılımlar gelen yeni enjektörü tanımadığında tekrar tekrar yeni parçalar zarar görüyor. İnsanlar Euro beş enjektörlerden bıkıp Euro dörtlere, daha eski teknolojiye dönmeye çalışıyorlar. O da araçlarda çekiş kaybına yol açıyor. Ama biz onlarda pompalarını veya motor beynindeki arızalarını düzelterekten onların daha Euro beşte kalmalarını sağlıyoruz. Daha uzun bir müddet memnun kalıyorlar. Bu şekilde arkadaşlar herkes birbirlerine tavsiyelerini iletiyorlar.
Sana en fazla hangi araç geliyor? Bir de en az hangi araç geliyor ve ortalama gelen araçlar minimum ne kadar masraf yapıyor?
Şimdi en çok gelen araçlar bizde Crafter'lar gelir. Crafter'ların Euro beşlerinde bayağı şakırdama ve birçok pompacı arkadaşların düzeltemediği kronik sıkıntılar var. O sıkıntıları bizdeki makinalarımız daha yüksek teknoloji olduğu için onlardaki sıkıntıları çözüyoruz. Ayrıca bunlarda Crafter'larda montajlamadan sonraki oluşan sorunlar oluyor. O sorunları da biz montaj yaptığımızda çok daha iyi bir temizlik, çok daha iyi torklamalı sıkmalarla müşterilerimizi sorunsuz bir şekilde göndermeye çalışıyoruz.
Tamam. Ne kadar masraf yapıyor Crafter'ın sürücüsü?
Bir minimum Crafter sürücüsü enjektörlerini bize getirdiğinde minimum on bin lira civarında çıkar.
En ölüsü.
Sökme, takma ve ayardan bahsediyoruz. Maksimum da yirmi beş bin lirayı bulur. Şöyle bir kampanyamız var. Eskisini verin, yenisinden düşelim kampanyasını uyguluyoruz.
Tamam.
Bu kampanyada eski enjektörleri sekiz bin lira gibi bir bedelle düşüyoruz. Yeni enjektörleri, sıfır enjektörleri araca takıp aracın üzerine kodlamasını, beyine uyarlamasını yapıyoruz. kırk beş bin lira bir ücret alıyoruz.
Ustam öncelikle seni tanıyalım.
İdris Üstün, mekanikçiyim. on altı senedir bu işi yapıyorum.
Şunu sormak istiyorum sana.
Evet.
Buraya en çok hangi araç geliyor?
Şimdi araç olarak ben hafif ticari yapıyorum.
Tamam.
Volkswagen, Ducato, Citroen, Peugeot, bir de Mercedes.
Tamam. Peki şu an en çok şikayet olan araç hangisi?
Yani şu an arıza yapmayan ya da yapan arabaları soruyorsanız bence manevra konusunda Peugeot, Citroen, Ducato bunlar yola girmiyor. En çok arıza yapanlar bunlar ki özellikle Peugeot Euro altılar. Ama arıza yapmayan araçlar Mercedes.
Biz aynı zamanda Bosch'un, Almanya'nın ve Delphi'nin, İngiliz, İngiltere'nin yetkili servisiyiz. Makinalarımız Bosch'un en son teknoloji makinaları olmaktadır. Bu makinalarımızdan bir tanesidir. O Crafter pompalarının test makinesi budur. Basınç arızalarını burada görüyoruz.
Bunlar soğuk teknoloji cihazlar galiba.
En son teknoloji, Almanya'daki servislerin dahi kullanmadığı daha sonraki e, teknolojilerdir. Bu da yine Bosch'un en son teknoloji bir makinasıdır. Ağır vasıtalarda pompaların testinde kullanıyoruz. Burası atölye kısmımız.
Ustam atölyeniz de çok düzenli gerçekten. Yani bu işte düzen korumak kolay değil.
Teşekkür ederiz. Evet. Evet. Evet.
Şöyle.
Enjektörleri fabrika toplama sisteminde topluyoruz. Bu ağır vasıta Delphi'nin en son teknoloji makinesidir. Mazot pompalarını, enjektörlerini bu makinede yapıyoruz. Bu hem pompa hem enjektör makinesidir. Bu da e, yeni çıkan Pro makinamız. Bu da el değmeden aracı enjektörlerine bağladıktan sonra kodlamalarını yapan, fabrikadan sıfır gibi satın almalarını sağlayan cihazımızdır, makinamızdır.
Bu nedir ustam?
Burası da temiz toplama kabinimizdir. Enjektörleri, evet, evet, or oraya hiçbir tozun, hiçbir partikülün girmemesi için bunun içerisinde topluyoruz.
Havayı da mı çekiyor? Yani parça kalmamasını sağlıyor galiba.
Bunun, bunun içerisinde temizliğini yapıp duruladıktan sonra bunun içerisinde topluyoruz.
Merhaba ustam, kolay gelsin. İsminiz neydi?
Teşekkür ederim. Ercan ismim.
Ercan Bey, şimdi şunu sormak istiyorum. Servis aracı alsaydınız, siz şimdi bu işin içinde olduğunuz için soruyorum. Hangi aracı tercih ederdiniz?
Ben Mercedes Sprinter'ı tercih ederdim.
Neden Mercedes Sprinter?
Ya Mercedes diğer araçlara göre daha dayanıklı, bakım üzerinden daha iyi, her yerde parçasını bulabiliyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, daha üstün bir araç olduğu için Mercedes e, grubunu daha çok tercih ederim. Şahsen ben bile kendim Mercedes aracımı kullanıyorum.
Mehmet Ustam, sen olsaydın hangi aracı tercih ederdin servis aracı olarak?
Ben Crafter'lardan devam edeceğim.
Bu kadar arıza olmasına rağmen vazgeçmiyorsun.
Kendi bindiğim araç, araçların da her zaman Volkswagen. Onları daha hoşuma giden bir teknoloji.
Yani neyin nerede arıza vereceğini onu da hızlı bir şekilde tespit edip yapabileceğini bildiğin için mi bunu tercih ediyorsun?
Aynen, evet.
Anladım.
Evet.
Evet hocam merhaba.
Merhaba.
İsminiz neydi?
Selçuk.
Selçuk Bey. Şimdi bir servis aracı alsaydınız hangi aracı tercih ederdiniz?
Mercedes Sprinter'ı tercih ederdim.
Neden Mercedes Sprinter?
Çünkü daha sağlıklı olduğu için.
Daha az sorunsuz olduğu için.
Daha sorunsuz olduğu için.
Burada zaten tamirini yaptığınız için muhtemelen.
Ya onun haricinde kullanım ve servis bakımı olaraktan ve dayanıklılık bakımı olaraktan Mercedes tercih ederim.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Peki ustam, sen araç alacak olsaydın hangi aracı tercih ederdin?
Yani eğer ben bu aracı uzun süreli kullanmak istiyorsam Mercedes. Çünkü arabalar ikiye ayrılır. Mercedes ve diğerleri.
Mustafa Ustam, bir servis aracı alacak olsaydın hangi aracı tercih ederdin?
Sprinter.
Sprinter mı? Neden Sprinter?
Sağlam, dayanıklı, rahat, konforlu.
Konforlu. Arıza çıkartmıyor galiba.
Diğerlerine göre daha az arıza çıkarıyor.
Daha az çıkartıyor. Çok teşekkür ediyorum ustam.
Sağ ol.
Mehmet ustam, çok teşekkür ediyorum. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Teşekkür ederiz.
Bizi güzel bir şekilde ağırladığınız için size çok teşekkür ederim.
Her, her zaman bekleriz.
Çok teşekkürler.
Her zaman bekleriz. Biz de memnun olduk.
Sağ olasın.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.